Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerle. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın final bölüm özetini yayınlıyoruz. Aile içindeki dengelerin sarsıldığı, yüzleşmelerin yaşandığı ve ilişkilerin en zorlu sınavlardan geçtiği bir dönüm noktasına ulaşıyor. Geçmişle hesaplaşmalar tamamlanırken herkes kendi yolunu çizmek zorunda kalıyor. Kararlar alınırken, duygularla sorumluluklar arasında gidilip gelinirken, hayat bazılarına yeni başlangıçlar sunarken, bazılarına ise kapanmamış defterleri tamamlama fırsatı veriyor. Korhanlar hayatlarının en önemli seçimleriyle karşı karşıya kalıyor. Aşk, sadakat ve güç kavramları bir kez daha sorgulanıyor. Tüm fırtınalara rağmen herkes kendi yolunu buluyor. Geçmişin izleri tamamen silinmese de kabulleniliyor. Bazı yaralar iyileşiyor, bazıları ise hatıra olarak kalıyor. Bir dönemin sonu yalnızca yaşananlar değil, aynı zamanda değişen insanları da geride bırakıyor. Tabii ki bunlar ve daha fazlası Cuma akşamı ekranlarda olacak ve Yalı Çapkını'nın son bölümünü herkes ekranlardan heyecanla izleyecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.